Dayıcığım ne oldu ya?
Gel benimle.
Tamam.
Çetin?
Geliyorum şimdi canım.
Berkant'ı gönderdik, merak etme sen.
İyi bari. Gel geçelim.
Ne oluyor ya?
O ölen kız kimdi?
Hangi kız?
İntihar eden.
Asiye?
Yalan söyleme.
Ne oluyor dayı ya?
Ölen başka biriydi değil mi? Selen aslında Asiye. O sakın bana yalan söyleme. Her şeyi duydum. Doğru mu? Kimdi o ölen kız?
Selen.
Niye yalan söylediniz? Niye böyle pis bir oyun oynadınız?
Çünkü onu ben öldürdüm.
Ya Taylan ne konuşuyor ki Çetin'le?
Ya önemli bir şey değildir bence ya. Sakin ol.
Asiye, bu herif seni galiba harbiden seviyor ha.
Seviyor değil mi? Hayatımda ilk kez bir erkek beni gerçekten seviyor. Değil mi?
İkimizin de saklayacak şeyleri vardı. O benim Selen'i öldürdüğümü saklayacaktı. Ben de onun gerçekte Selen olmadığını.
Birbirinize şantaj yapıyordunuz yani, öyle mi?
Başlangıçta öyleydi ama sonra ben ona çok aşık oldum dayı. İlk defa gerçekten sevdim. Ben onun karnındaki çocuğun babası olacağım. Evleneceğiz, mutlu olacağız ya.
Bir cinayeti saklayarak mı mutlu olacaksın Çetin? Buna müsaade edemem. Ben böyle bir sırrı saklayamam. Ya o kıza ne olacak? O kız başka birinin ismiyle yatıyor mezarda. Ya ailesi, sevenleri? Teslim olacaksın. Gerçekler ortaya çıkacak.
Hapse girerim dayı.
Yaptıklarının bedelini ödemen lazım Çetin. Yoksa bir ömür boyu huzurla yaşayamazsın.
Peki Asiye, karnındaki bebek, hasta kardeşi, onlar neyin bedelini ödüyorlar? Ben kendimden geçtim dayı. Onların suçu ne?
Ölen kızın ne suçu var?
Haklısın biliyorum. Tek bir şartla teslim olurum.
Şahitlerimizi yerine alalım. Damat bey nerede?
Ben çağırayım.
Anne, babam nerede?
Yolda herhalde.
Ne damat ortada, ne dedesi. Ama bu kız hala istenmediğini anlamadı ya. Pes doğrusu.
Hah, ben de sizi arıyordum. Nikah memuru geldi. Ahmet Bey'i bekliyoruz.
Çetin.
Sorun yok hayatım. Geleceğim ben şimdi.
Nereye ya?
Seni çok seviyorum biliyorsun değil mi?
Ne oluyor? Çetin. Çetin.